Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı güzeller güzel oyuncumuz, başarılı oyuncumuz Özge Yağız'ın en güzel görüntülerinden, en yeni karelerinden, yeni videolarla yine sizlerle beraberiz. En güzel görüntülerini her zaman sizler için yapan, siz hayranlar için Instagram sayfasında en yeni fotoğraflarını paylaşan güzeller güzel oyuncumuzun yeni görüntülerini, en güzel karelerini ve en güzel anılarını bir araya getirip sizler için yeni videolar hazırlamaya devam ediyorum. Umarım sizler de hazırladığım videolardan memnun kalıp kanalıma destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yepyeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalın.